Of. Geldik en önemli konuya. Kanal açmadan önce bilinmesi gerekenler. Belki de bu YouTube eğitim serimizin en önemli videosudur. Neden mi? Çünkü burada yaptıklarımız ileride yapacaklarımızı şekillendirecek. Öncelikle arkadaşlar, YouTube kanalı açmadan önce bilmeniz gereken tek bir şey var. Bunu gerçekten istiyor musunuz? Bunu kendinize sorun. Geçin aynanın karşısına. Deyin ki ben bunu yapabilir miyim? Bunu ben istiyor muyum? Veya ben bunu neden yapmak istiyorum? Kendinize bunları sorun. Eğer olumlu bir cevap almışsanız, motivasyonunuz yüksekse ve yapabileceğinize inanıyorsanız +1. Daha sonra ben ne yapmak istiyorum YouTube'da? Eğitim mi vermek istiyorum? Eğlence videosu mu çekmek istiyorum? Yani kendinize bir kategori belirleyin arkadaşlar. Kategori gerçekten çok önemlidir. Kategorim ne olacak? Şöyle bir düşünün. Ne yapabilirim ben? Benim elimden ne gelir? Ben insanlara ne verebilirim? Çok mu iyi spor bilginiz var? O zaman spor kategorisinde bir şeyler verebilirsiniz. Espri gücünüz çok mu iyi? O zaman bir eğlence kanalı veya işte çocuklara yönelik bir şey yapmak istiyorsanız da o tarz bir kategori seçebilirsiniz. Kategorimizi de mi seçtik? Tamam. Peki benim YouTube'da bunları yayınlamak için nelere ihtiyacım var? Örnek veriyorum, ben bir eğitim kanalıyım. Doğru mu? Ben eğitim verebilmek için, yani ne eğitimi vereceğim? Bunun üzerine bir liste yapmam lazım. Bunun üzerine bir çalışma yapmam lazım. Örnek veriyorum, ben sağlık alanında, işte web tasarım alanında, sağlık teknoloji alanında kısacası ve eğitim alanında hizmet veriyorum sizlere. Ve tamamen ücretsizdir. Ve ücretsiz eğitimleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videonun da yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen kısmına tıklamayı unutmayın. Buradan da biraz reklam koyayım arkadaşlar araya. Şimdi siz hangi konuda eğitim verecekseniz bunu belirleyin arkadaşlar. Mesela ihtiyaçlarınızı belirleyin. Size ne lazım? Size bir telefon mu lazım? Size bir kamera mı lazım? Mikrofon mu lazım? Mikrofonunuza pop filtre mi lazım? Ondan sonra ses yalıtım odası gibi bir şey mi lazım? Ya da ses yalıtımı lazım mı size? Bilgisayar mı lazım? Bilgisayar lazımsa hangi programlar lazım? Ben bunu kendim için örnek verdim arkadaşlar size. Mesela siz spor alanında bir YouTube kanalı açacaksınız ve insanlara işte nasıl spor yapılır, işte günlük egzersizleri vesaire vesaire göstereceksiniz. Size ne lazım? İşte bu yerlere serdikleri şeyin adı tam aklıma gelmedi şu anda. Ondan lazım olabilir. İşte ondan sonra işte kıyafetler lazım olabilir. İşte ayakkabıdır, odur budur lazım olabilir. Kendinize bunları belirleyin arkadaşlar. İşte harici mikrofondur, shotgun mikrofondur ya da bir kameradır. Ondan sonra size yardım edecek bir video çeken bir arkadaştır. Yani bunlar neyse kendi ihtiyacınıza göre bunları belirleyin arkadaşlar ve bir bütçe çıkartın. En önemlilerinden almaya başlayın arkadaşlar. Mesela şu anda ben eğitim videosu çekiyorum. Benim için ne önemli? Görüntü çok önemli ve görüntüden daha da önemli şey ses arkadaşlar. Ses benim için gerçekten çok önemli. Çünkü YouTube'da insanlar gördükleri bir şeyi çok kısa izlerler. Ama duydukları bir şeyi daha uzun süre izlerler. Şöyle anlatayım size.
Ben anestezi teknikeriyim. Biz hastamızı uyuttuktan sonra, gözleri kapandıktan sonra bile duymaya devam eder. Çünkü insanlar arkadaşlar her zaman duyarlar ve duymayı gerçekten çok severler. Bu yüzden lütfen sesinize çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Kategorimizi belirledik. Kesin dedik, biz dedik bunu yaparız dedik. Kendimize inandık. Daha sonra ekipmanlarımızı aldık. Daha sonra ne yapmamız lazım peki? Kanalımızı açmamız lazım. Kanalımızı açtıktan sonra belli parametreleri yerine getirmek için etiket eklememiz lazım. Video tagleri oluşturmamız lazım. Açıklamalar nasıl yazılır, nasıl başlıklar yazmalıyım veya işte görseller nasıl oluşturulur, bunları öğrenmemiz lazım. Bunları da öğrendik. Bu videolardan da tabii bunları öğreniyoruz zaten. Son olarak ne yapmamız lazım? Başlamamız lazım. Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Başlamak asla yolun yarısı değildir. Lütfen bakın. Bu bence böyle yani. Başlamak asla yolun yarısı değildir arkadaşlar. Buranın bir sonu yok. YouTube'un bir sonu yok. Lütfen gevşemeyin. Lütfen gevşemeyin arkadaşlar. Ve kendinize bir video yayınlama zamanı seçin. Video yayınlama zamanı. Yani her gün ben videolarımı saat 7'de yayınlıyorum. Her gün ben videolarımı saat 9'da yayınlıyorum. İşte 6'da yayınlıyorum. Böyle bir zaman seçin. Videolarınızı yükleyin ve videolarınızı planlayın arkadaşlar. Plan gerçekten çok önemlidir. Bu videoda da böyle birkaç bir şeye değinmek istedim. Sormak istediğiniz şeyler olursa da arkadaşlar hemen aşağıdan yorum kısmına bana bildirebilirsiniz yorum kısmından. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmından sorun. Yorum kısmında yorumlarınızı belirtmekten lütfen çekinmeyin arkadaşlar. Hepinizin yorumlarına ayrı ayrı cevap vermek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.